Hediye'nin mutfağından herkese selamlar. Bugün dört kişilik çok az malzemeyle bir nohut yemeği hazırlayacağız arkadaşlar. iki yüz elli gram kıyma hazırladım. Çocuklarım parça eti yemekte sevmiyorlar fazla. Bu yüzden az parça et kullanacağım. Kuru soğanımı doğradım, hazırladım. altı diş sarımsak. Sarımsak çok yakışıyor nohut yemeğine. Siz kullanıyor musunuz bilmiyorum. Baharatlarım işte bu şekilde. Zerdeçal bir çay kaşığı, bir çay kaşığı zencefil, yeni bahar karabiber. O göz kararı koyabilirsiniz siz. Bir yemek kaşığı da biber salçam var. Nohutumu geceden sıcak suda ıslamıştım ben. Üzerine bir çay kaşığı karbonat koydum arkadaşlar. Böylece şişiyor nohutlarımız ve vitamini patlıyor. Sevgili arkadaşlar, önce etimi koyacağım. Üzerine su ekleyeceğim. Biraz çok fazla su eklemeye gerek yok. Haşlamadım nohutlarımı gece. Etle birlikte beraber pişsinler diye eti birazcık pişireceğim. Çünkü etim kuzu eti çabuk pişiyor. Şimdi biraz tuz ekliyorum. Ben tuzu sonradan eklediğim için oraya malzemelerin arasına koymadım. Etimiz haşlanmaya başlasın. Ve sırasıyla diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evinizde varsa üzerine muskat rendeleyebilirsiniz. Bende muskat var ama bugün rendelemeyeceğim. Onun yerine zencefil ekleyeceğim bugün. Zencefil çok güzel bir tat veriyor. Tavsiye ederim size. Etim kavrulmaya başladı benim. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Yarım kahve fincanı kadar zeytinyağı ekledim. Salçamı ekledim. Tabağımın içinde kalan salçayı da ekledim. Kavurdum iyice salçamı. Nohutlarımı ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nohutlarımızı da bir iki sefer böyle çevireceğiz. Soğan tadı içlerine sinsin diye. Ben nohutu bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada baharatlarımı ben suyu koymadan önce ekliyorum. Kaynarken nohutun içine karabiberin ve zencefil, zerdeçalın tadı iyice siniyor. Çok lezzetli oluyor.
Nohutlarımızı da biraz çevirdik. Şimdi suyu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdilik bir litre su ekledim. bir litre daha ekleyeceğim. Nohut pişerken su çekiyor. bir litre daha su ekledim. Tuzunu ekliyorum. Kapağını kapatacağım. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim dostlarım. Kanalıma abone olup destekleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Tuzunu ben ekledim. Kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Yaklaşık bir saat orta ateşte pişerse yeterli olacaktır. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili takipçilerim, yemeğim hazır. Yanına Arnavut biberi turşusu hazırladım. Siz istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben turşuyu yanına çok yakıştırıyorum. Nohutlarım da çok güzel piştiği yakından göstereyim. Üzerine pul biber ekledim. İftara yarım saat kaldı burada. Herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.